Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Gitarist TV, Kübra, Buse Duygu ve Pamela ile beraber ne oynuyoruz biliyor musun Kaan abi?
Ne oynuyoruz Samet?
Abi, büyük babaannemizi ziyaret etmeye gidiyoruz.
Hı. Büyük babaannemizi mi?
Evet.
Ona yeni tişörtümle gideceğim bayramlık.
Evet. Çok güzel olmuş tişörtü.
Reklamı da yapılsın yani reklamı.
Yapılsın abi, yapılsın. Çok güzel. Şöyle dur göstereyim ben. Bana bak.
Tabii.
Aa, çok güzel.
Ya. Arkası da var bak.
Yanlarında da gitar var. Yanlarında kollarında gitar var. Arkasında G yazıyor.
Evet.
Ha, gitaristin G'si.
Evet.
Hadi o zaman gidelim.
Ya Samet, benim elbisem nasıl?
Heh. Bakayım. Senin elbisen de güzel. Çok güzel.
Bayramlığımı giydim.
Hep bunu giyiyorsun ama.
Bana her gün bayram, deliye her gün bayramdır.
Evet evet. Hı.
Bir dakika, telefonum çalıyor.
Heh, ne oldu?
Alo, efendim. Ay kızım ya gelmiyor musunuz ya? Bekliyorum burada sabahtan akşama kadar sizi mi bekleyeceğim?
Bizi bekliyor mu?
Babaanne tamam geliyoruz geliyoruz, kızma ya. Ya Rabbim ya Resul, tamam hadi bay çıkın. Babaannem kızdı sizin yüzünüzden bana. Yürüyün hadi.
Hadi hadi güyüm, şu en arkadaki taksiye binelim o zaman.
Pami nerede?
Tamam hadi koşun.
Gel Pami.
Pami atla hadi. Hadi gelin gelin.
Buna bindi buna.
Lan nereye gidiyorsunuz? Heh, hepiniz buradasınız değil mi?
Pami. Buradayız, buradayız.
Evet evet buradayız.
Şoför kim? Şoför sürsün.
Şoför yok ya.
Şoför, şoför bey amca.
Ben co-pilotum. Ben götüreyim.
Tamam.
Tamam.
Sen ona ya söyle. Ulan taksiyle gidiyoruz bile ha. Hadi gelin gelin. Jerry burada.
Çocuklar sizi gördüğüme çok mutlu oldum.
Aa.
Sizinle tanışmak büyük bir zevk. Samet bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Biri çok mutlu, biri de çok suyatsız.
Abi büyük babaannemiz bizi sevmiyor.
Allah niye sevmiyor acaba ya?
Baksana. Hiç bilmiyorum. Hadi gelin.
Ya elinde de oklava var ya. Korktum ben biraz.
Ay çocuklar hoş geldiniz, içeri girin.
Hadi. Hoş gel.
Girin içeri hadi.
Hoş bulduk babaanne. Ay.
Ya bu babaanne ne biçim davranıyor ya?
Oo. O burası efsane.
Anam! Şu kediye bak Samet benden büyük. Bu ne böyle?
Oha!
Oha, tombik.
Yediymiş bütün yemeği.
Vallahi çok büyük, kocaman. Arkadaşlar şurada bir tane
Kedi neyle beslenmiş ya? Birini mi yemiş?
Olabilir.
Çocuklar ne zıkkımlanmak istersiniz? Yapayım ha. Ne zıkkımlanacaksınız gene?
Babaanne, babaanne. Ben çorba istiyorum.
Hamburger.
Ben çorba istiyorum.
Hamburger istiyorum.
Ben niye çorba istedim?
Babaanne ben çikolata pasta istiyorum. Çikolata pasta pişir. Ay yap bana çikolata pasta.
Ay susun be. Sizinle mi uğraşacağım? Ay. Ay romatizmalarımız iyi.
Duygu gördü mü? Babaannemiz çok kızgın.
Evet ya. Niye böyle oluyor ki? Hep romatizmanın işi oluyor bununla ya. Sinirlendiriyor babaanneyi bu romatizmalar.
Vay öyle. Yağmur yağacak herhalde. Bu ne ya?
Herhalde.
Bir şey söyleyeceğim.
Kedisi. Heh.
C'yi arkadaşınız da çok tatlı değil mi? Baksana C'yi.
Evet, çok sempatik.
Yukarıya bir yere bakıyor galiba, gözleri birazcık şaşı.
Utanıyor, utanıyor.
Neye bakıyorsun şu an? Utandın mı?
O Pami.
<chuckles>
Ha efendim.
Ne yapıyor lan? Ne koşup duruyor?
Hiç evi tanımaya çalışıyorum.
Oğlum babaannemizin evi.
Samet.
Heh.
Ay.
Yemek geldi galiba.
Aa, Samet yemek. Aha hamburger yapmış benim sevdiğimden.
Hayır, hamburger. Aa, hamburger istediğiniz hamburger geldi.
Ben yemeyeceğim. Ben başkasının evinde yiyemiyorum.
Hmm.
Çok lezzetliymiş bu yemek.
Ben yiyeceğim vallahi, çok güzel.
Mis mis.
Oh. Kedi.
Ben kediye vereceğim. Aa kedi öldü deyince.
Hayır hayır, ölmedi manyak, verme. Kediye verir mi?
He şaka yaptım.
Ha, babaannemiz diyor ki gidiyorum ben diyor. Buralara eşyaları toplayın diyor.
Aa Duygu kendimi iyi hissetmiyorum diyor.
Aa, neden?
Ha, Duygu ne oldu?
Lan niye ki? Yo ben gayet iyiydim ya. Karnıma bir kramp giydi lan. Ne yaptın babaanne bana?
Alerjik şey göstermişsin sen. Senin fıstığa alerji mi var Duygu? Fıstık koymuş galiba içine.
Lan babaanne fıstığın ne işi var oğlum bunun içinde babaanne ya. Babaanne senin kafanı yumruklayayım. Yok yumruklamayayım.
Fıstıklı hamburger yapmış. Fıstıklı hamburger.
Fışçıklı. Aa, çok iyi.
Çabuk Duygu'nun çantasını bulmamız lazım. Çabuk olun.
Hadi bulalım.
Nerede Duygu'nun çantası?
Çabuk olun. Benim çantamı bulun, gebeyeceğim.
Burada buldum buldum. Bak.
Çabuk ol.
Çabuk içinden hapı ver hapı.
Al Duygu.
Heh,
Ay. Çok thank you very much. Tepeyim geri kaç. Çok iyi oldu.
Önemli değil diyorum ben de.
Teşekkürler.
iyi diyorsun Samet.
Babaanne gel elini öpeyim ya. Bu oklava oklava nereye kadar ya? Vallahi delirdi bu babaanne ha. Kaan abi.
Vallahi.
Duygu'nun alerjisi varmış. Babaanne acaba neden fıstık koydu? Duygu'nun alerjisi olduğunu bilmiyor muydu Muştu?
<laughs>
Babaanne bilerek mi yaptın yoksa Duygu? Çok kötü oldu bak. Vallahi kızayım sana ha.
Kaşları da çatık çatık.
Vallahi çok korkunç bakıyor ya.
Ay çocuklar şu temizliğe yardım edin. Yediniz içtiniz buralara ettiniz iyice. Temizliğe yardım edin.
Tamam babaanne, temizleriz. Hadi etrafı toplayalım hadi. Balonları filan.
Tamam.
Arkadaşlar ya.
Heh.
Babaanneye var ya gıcık olmaya başlıyorum. Bize her şeyi yaptırıyor. Kötü müdür ne değil bu ya?
Ay, ekmek.
Bulaşık yıkıyor.
Vallahi he.
Şu bulaşıkları da toplayalım da.
Tövbe estağfurullah.
Her yeri topladık değil mi?
Evet evet, topladık topladık.
Çok iyi, çok iyi.
Tertemiz oldu.
Pami sen az topladın sanki.
Hayır ya. Allah Allah. <tsk> Bulaşıkları ben yıkadım.
Bak gıcık oluyorum sana ha.
Ya o...
Bak beni sinir etme. Biz burada fazla çalışmayalım ha ona göre.
Allah Allah.
<gasps> Saat kaç?
Aa, bakayım.
Ne bileyim, burada çok hızlı geçiyor saat.
Aa, aa, benim çizgi filmim başladı. Hadi.
A!
Televizyon mu? Yaşasın.
Aç aç. Çizgi filmi aç.
Bak.
Bu ne ya? Bunu mu izleyeceğiz gerçekten?
Merhaba güzel kız.
Ay.
Nasılsın? Aha.
Ay <laughs> çok komik.
<chuckles> Salak yukarıdan düştü be.
<laughs> Çok komik.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Gözümüz bozulacak. Babaannemin televizyonu çok kötüymüş.
Evet benim gözlerim çok tuhaf görüyor ya.
Ya evet ya. Tüplü.
240p.
<laughs> Ya arkadaşlar ne var ya çizgi film?
Ana bir dakika.
Ah.
Şamet, ekrandakini gördün mü?
Yo, ne oldu?
Ne var ekranda?
Son sahnede bir şey çıktı, görmedin mi?
Yok görmedim. Ne oldu?
Şamet 25. kaya tekniği. Canavar çıktı, gördüm.
<gasps>
Ay.
Allah Allah. Ben göremedim be.
Korkunçlu film mi açtınız yoksa bize?
Hayır hayır, çizgi filmin içinde bir arada çıktı, bir anda böyle kayboldu hemen. Görmediniz mi?
Yok görmedim.
Aa, görmedim.
Ben biraz yanda oturuyorum ya.
Ya hem bu babaanne nereye gitti ya?
Ha.
Şamet babaanne gitti. Jerry de nerede olduğunu biliyorum dedi. Takip edin dedi bizi.
Hadi hadi
Allah'ım.
Hayır gidelim o zaman.
odamıza gidelim. Aa bak.
Odamış.
Anne burası Gitarist TV'nin odası. Bak Gitay da burada.
Aa evet Kaan abi bak gitar şey var. Gitar var.
Çalayım o zaman.
Çal. Hadi abi.
Aa, çalamıyorum, daha küçüğüm.
He evet. Bak şimdi üçlük atıyorum Kaan abi. Atabilir misin sen? Aa.
Aa, çok
Oo, atamadı.
Hop!
yeteneksizsin.
Attım ben kendimi beşlik yaptım.
<laughs> Bak abi. Beşlik yok ama.
Allah. Evet, beşlik yok ama
Ya Kübra'ya mı çarptın?
Ana!
nasıl atıyor?
Üçlük yapayım. Üçlük yapayım.
Bak sen bu topu kafana atarım ha Duygu. Al.
A! A! Kafama attın onu.
<laughs>
Şamet Şamet burada PES 5 var, gel koş.
He? PES 5 mi?
PlayStation 5, pardon PlayStation 5 var.
PES 5.
Bak.
PES 5 mi? Oy Samet abi en
Aa.
Bilmiyorum işte, uzatmayın işte, almış büyük babaannemiz bize bakın.
sevdiğim.
Ne kadar da düşünceli ya.
Aa çok güzel.
Evet.
Ama bu babaannemiz çok korkunç ya. Ben korkuyorum.
Ama anlamadım ki, kollay var ama PlayStation yok ortada.
Onaya payası yetmiş galiba anca onay da bir dahaki ay alır.
Kolları koymuş. PES 5'i.
Jerry, Jerry iyi geceler çocuklar diyor. Hadi ya uyuyalım ya.
Hadi yatalım. Hadi.
Tamam hadi uyuyalım, ben şurada uyuyayım.
İyi madem yatalım bari.
Hadi.
Hopi.
Piş.
Oha, ne çabuk uyudum.
Ho piş.
Çok yorulmuşum.
Ya bu kokuyu nerede koklasam tanıyayım ya.
Ay, pis koktu.
Ay.
Samet abi.
Aa, bir ses duyduk galiba.
Ah.
Pami sen duydun mu sesi?
A!
Yok, ben duymadım.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ah.
A!
<unintelligible>
Oha! Bunu da duymadıysanız artık.
Oha, bunu duydum. Bunu hissettim de zaten duymakla kalmadı.
Bu deprem mi oldu?
Hayır, Sarı Sultan duydu.
Deprem gibi bir şey oldu resmen. Abi ben çok...
Meteor düştü galiba.
Ha, oha.
Abi yatarak konuşuyorsunuz hepiniz ya.
Ya büyükannem gelecek şimdi susun ya.
Hakikaten ha. Ama ya büyük annemize bir şey olduysa yardıma gidelim mi? Aşağı inelim.
Hadi
Ay
Hayır, oha, bir
gidelim.
inşallah.
dakika ya. Ya of, çok güzel uyuyorduk
Hadi.
İnşallah olmuştur.
ya.
Hadi hadi atla.
Ama şey diyor ki yardıma ihtiyacı olabilir diyor, gidelim.
Ya.
Nereye gidiyorsun sen, duvara kafa atmaya mı?
Hadi hadi. Ne oldu?
Ben yatmaya
Babaanne.
Ah!
devam edeceğim arkadaşlar.
Tamam, kedi iyi, bir sıkıntı yok, uyuyabiliriz.
Babaanne. Hayır yapma.
Kedi iyiymiş, boş verin.
Kedinin uyuşa bakın lan.
Kedi çok komik uyuyor.
Kedi ölmüş olabilir mi emin değilim ama.
<laughs>
Ölmüş balık gibi yatıyor.
Ya babaannemiz nerede bizim ya? Bizim bir babaannemiz.
Samet.
<laughs>
Baksana.
Anam geri geliyor, aşağı indim babaanne.
Aa geliyor geliyor.
Anam.
Kaçın.
Niye kaçıyoruz oğlum?
Ne bileyim kaçın diyor.
Niye böyle yürüyor evin içinde bu babaannemiz?
Sinirlenmiş gibi bir şey bu.
Sorunları var bence psikolojik.
Çok ses yapmışız galiba biz.
Ay çok sinirli gözüküyor.
Aa, dövmesin bizi.
Gelin gelin buraya saklanacağız. Gelin lan gerizekalılar. Burada burada. Koltuğun arkasına gelsin herkes.
Hadi gelin.
La gelin gelin.
Burası gizli bölge.
C'yi gelsene C'yi.
Ay ya kahretsin.
Allah.
Allah yakalandık.
Bak.
Bence bu uyur gezer.
Lan daha demin kaçıyorduk.
Bizi görmüyor.
Hayır.
Duygu ablacığım ne yapıyorsun öyle? Sen
Duygu sen yürek mi yedin?
Bana daha çok uyu döyer gibi geldi.
Yürek dayak da yedim ben.
Allah benim peşimde. Vurma babaanne. Vallahi yaramazlık yapmayacağım. Babaanne vurma.
Oha ağzımın üstüne koydu.
<laughs> Ak.
Babaanne. Allah sopayla vuruyor. Babaanne git Pami'ye vur.
Çok ses yaptınız. Size gününüzü göstereceğim.
Babaanne buraya çık, 10 lira vereceğim sana.
Ya babaanne yapayım.
Vallahi çıkamadı ha.
<chuckles>
Hadi.
Ha benim peşimde. Gel babaanne gel. Oha babaanne.
Evet evet.
Televizyon yüz.
Babaanne o hak etti.
<laughs> Hayır ben hak etmedim.
Babaanne bana mı gücün yetiyor? Git Pami'yi yakala orada yukarıda.
Hadi babaanne atla bu yaya, yapamazsın.
Alaka. Hey baba.
A, babaanne geri gidiyor. Hoşça kal canım. Hoşça kal gülüm.
Hey.
Giydi odaya giydi. Ben giyemiyorum odaya.
Aha burada bir şey yok mu ya? Yok muymuş? Heh. Ne yapıyorsunuz ya? Neredesiniz? Yukarı mı çıktı babaanne?
Hı hı, odaya gitti.
Evet evet yukarı gitti. Döndü.
Kaan abi nerede?
Duydum.
Bilmiyorum ki saklan.
Uyuyorum yukarıda.
Hadi gelin Jerry'i takip edin.
J'ye gidelim. J'yi yukarı.
Hadi gidelim.
Kaan abi gel, Jerry'i takip et diyor.
Ya ben burada inemiyorum, çok yüksekmiş.
Layın.
Ya atla bir şey olmaz.
Oha.
Al böyle <laughs> indirirler.
Vallahi indirdiler beni aşağı.
Arkadaşlar o neydi ya? Kaan abinin ağzına burnuna vurdu. Kübra'nın da.
Beni dövdü dövdü.
Benim de kafama kafama vurdu ya. Of.
Abi
Samet beni dövdüler dediğimde niye gelip kurtarmadın?
seni gittim babaannenin elinden aldım <laughs> getirdim. <laughs>
İyi yaptın.
Arkadaşlar anahtar gibi bir şey mi bulmamızı istiyor bu ya çocuk? Arkadaşlar aşağı gelin bir. 2 dakika.
Geliyorum.
Şu
Arkadaşlar.
Aa.
odunlayı bir şey.
Evet. Tahtayı.
Evet evet bak. Şöyle odunları alacağız, kapıyı. Gel gel.
Babaannenin gelmemesi için buraya böyle bir takalım.
Evet takın hadi. Var mı başka Duygu?
Bende yok ki başka.
Burada bir sürü aşağı gelebilir mi herkes?
Herkes alsın da taksın.
Hani ben bulamadım.
Ha Yani illa beni yatağımdan kaldırıp aşağı indireceksin ya.
Pamuk. Kalk lan. Oradan atlanıyor.
Ah.
Ha buldum bir tane buldum.
Bir...
<chuckles> Pardon ben küçük olduğumu unutuyorum da arası ya. Tarzan.
Her yerde var. Yukarıda var mıydı? Arkadaş.
Ya bak kesin yukarıda vardı.
Bilmiyoruz.
Beni aşağı indiriyorsun o kadar. Delirteceksin beni ya.
Çabuk olun.
Oğlum o zaman duysana. Babaanne çıkacak ağzımıza burnumuza.
Aa, yaptık yaptık tamam.
Hadi gelin.
Bitti.
Oldu galiba.
Emin misiniz?
Babaannenin odasını kilitledik. Artık çıkamaz, bize vuramaz.
Day duyun duyun. Babaannenin kapısı açıldı galiba.
Bakayım.
Evet bir ses geliyor.
Vallahi gelecek ya.
Yo.
Aa.
Buradan hayatta çıkamaz.
Anam bir şey oluyor orada.
Allah'ım yarabbim. Endişe ettim ya.
Şey ne yapıyorsun?
Jerry kapıyı aç, kapıyı Jerry.
Arkanı dönünce kırmızı gözlerin olursa yemin ediyorum kafana vurduğum gibi indireyim. Heh.
Lan C'yi niye kapıyı açıyorsun?
Aa, oha.
Lan C'yi bizden değil ya.
Oha!
Abi Jerry'yi kaçırdı.
Lan
Aa!
Şirin'i kafaya vurdu.
Arkadaşlar.
Heh.
J'yi babaanneye bir şey oldu sandı. Gitti baktı. Ondan sonra babaanne de onu içine çekti.
Evet evet. Hadi aşağı inelim.
Hayır kaçmamız lazım. Ne yapacağız şimdi biz?
Hadi.
Ama Jerry biz seni böyle bilmiyorduk Jerry.
Açalım. Evet ya, niye böyle oldu?
Ne yapıyorsun sen? Gel gel Samet abi.
Ne bileyim bu ye.
Gel gel Allah için gel. Tamam gelme şaka yaptım.
Geldim.
Şunun içine giyiyorum sandım giyemedim.
<laughs> Allah'ın şakacısı.
Hadi babaannemizin odasına bakıp Jerry'yi kurtarmaya çalışalım. Çünkü biz gerizekalıyız.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama Jerry orada kaldı, kurtarmalıyız onu.
Selam.
Aa, burada anahtar var. Bu ana...
Bak bakalım.
Babaannemiz yok arkadaşlar.
Nereye gitti ki? Aa, duşa giydim. Bakın.
Aa.
Samet abi bir şey soracağım.
Heh.
Ya bu odada niye zincir var? Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Oğlum babaannemiz manyakmış.
Babaannemiz herhâlde var bir şeyler ya anlamadım ben babaanneyi.
Manyak manyak. Bak. Sandığa.
Aşağıdaki şey yapıyor.
Sandığa takacağım. Açacağım sandığı.
Hadi ya.
Kaan abi açarken bir fotoğrafımı çeker misin?
Ay.
Tabii canım benim. Geç buyurun.
Haydi.
Müzik de vereyim mi? Allah Allah.
Hadi açıyorum abi. Hop, vatana millete hayırlı olsun.
Pami.
Oley.
Bunu ben alabilir miyim? Bunu ben alabilir miyim?
Gir içine gir. Gir al sen al.
<chuckles>
Aa, burada belli belgeler var Samet. Diyor ki artık diyor WhatsApp paralı olacakmış. Her şeye uğraşacaklarmış.
Ya manyak manyak konuşma ya. WhatsApp payı falan.
Öyle bir şey olabilir mi sence ya?
Hadi.
Açıyorum kapıyı Samet abi gel. 3.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Fotoğrafını çekiyorum hadi.
Heyecan var mı? Heyecan var mı?
Hadi bakalım.
Evet.
O, açtım.
Hadi. Bu ne be?
O, boş boş çık çık.
Oha.
Yok yok giymeyin.
Burası neresi?
Hayır hayır giymeyin arkadaşlar. Ben biliyorum bu filmin sonunu.
Ay çok korkunç görünüyor Bodrum.
Allah.
Abi son bir fotoğrafımızı çek bari be. Allah.
Allah.
Aa, lan. Bence de son fotoğrafım.
Ben içeride kaldım.
Abi
Son fotoğraf.
Kapı kapandı içimize.
evet.
Ay burada örümcek ağ var. Ben hayatta geçmem buradan. İğrenç.
Aa C'yi.
Aa, Jerry buraya kapatmış.
Örümcek ağıyla kapatmış. Burada da yeşil kapı var ya. Açacağız şu an ya galiba.
Örümcek babaanne mi lan bu yoksa? Oha.
Oo, örümcek babaanne.
Abi bir şey söyleyeceğim yani bir şey çözdüm oyunda.
Hı hı.
Yukarıdaki kedinin adı Tom'du, bu da C'yi.
Ha, yoksa
Ne?
Büyük sırrı çözdü gerçekten.
abi sen helal sana.
Aynen.
Ha, harbiden.
Vallahi helal, gel öpeyim.
A! Bak diyor ki biz onu diyor biraz sinirlendiydik diyor ya.
Evet.
A! Diyor ki benim hatam diyor. Onu diyor uyur gezerken sinirlendirdim diyor. Kıyamam ben sana Jerry.
Ya Jerry, senin hiç suçun yok. Sen hiç merak etme.
Gerçekten ne yapacağımızı hiç bilmiyorum diyor.
C'yi. C'yi çok masum, her şeye gülüyorsun.
Ya abi çok masum ya.
Çok mal masum değil mi Samet?
Evet.
Samet buradan ayrılsak iyi olur diyor.
Evet.
Gidiyor muyuz, kalıyor muyuz?
Gidelim abi, buradan gidelim. Ben buradan gitmek istiyorum.
Ben de gitmek istiyorum.
Ben kaymak istiyorum. C'yi bırakamam.
Hay. Go go go. Abi buradan gideceğiz.
Ya da bırakayım ya, hadi gidelim.
Buradan.
Bence de gitsek iyi olur.
Bence buradan gidelim. Aynen, bizi yakalar makara babaanne yok eder. Baksana psikopat odasında zincirler var.
Ay korkunç.
Şu Jerry, masum Jerry buraya kilitledi. Siz korkmuyor musunuz?
Yazık ya.
Abi ben çok korkuyorum.
Jay'i hepimizden daha çok korkuyor.
Ama diyor ki sizin gitmenizi istemiyorum.
Yere gitmemiz lazım.
Şaka şaka gitmemizi istiyormuş. A, kendini de kontrol edemediği bir şeyler oluyor.
Ah.
Hayır terk edin diyor ki gidin diyor buradan hemen vallahi gidin diyor.
Evet.
Lütfen gidin diyor.
Gidiyoruz zaten, merak etme.
C'yi sen de gel lan may.
İyi
Ha, mal.
Şey,
şanslar. Hadi hoşça kal.
A! Hayır anahtar.
vallahi gelmiyor.
Bir şey diyeceğim. Bunu bir şey yönlendiriyor. Bak bir diyor ki gidin bir gitmeyin diyor. Sonra diyor ki görüşürüz diyor. Sonra diyor ki gitmeyin diyor. Sonra tekrar gitmeyin diyor.
Evet. Sonra diyor ki <chuckles> iyi şanslar falan diyor bu bize
Nerede?
Evet.
ya.
Allah.
Ay maşallah. Ne kadar.
Anahtarı ha buldu Samet anahtarı.
Ya
Ah,
Buldum buldum.
maşallah.
koydun mu?
Hadi aç.
Eliyle mi koydu acaba?
Hadi gelin.
Samet bu J'yi şey yapmadan şu kapıyı bir açıver canım benim.
Burada burada.
Tamam açıyorum. Abi. Ta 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 ta.
A! Jay gidiyor lan.
Ya.
Arkamızdan geliyor Jay'i.
Ah geliyor.
Korkuyorum.
Gelsin tamam, ne olacak?
Lan.
Lan kapı.
Lan Pamiş.
Ya oha. Ben kapı dışında mı kaldım, kapı içinde mi?
Ha Pamir burada burada.
Pamir kaymayı seçti galiba.
Şimdi bir şey merak ettim.
Lan Pamir.
Şu yerdeki taşlara basabiliyor muyuz?
Hayır. Risk atma bak.
Bilmiyorum.
Abi burada hep şey dönüyor böyle, demirler dönüyor. Gördünüz mü? Onlara
Bırakın ben gideyim, ben çözeyim olayı.
Eyvah.
J'yi parkurcu mu?
Ha.
<gasps>
Oha, geçmeyelim bence.
Ya, bir şey diyeceğim.
Bence de.
Bu romatizma değil miydi? Buradan nasıl geçti? Bana bir açıklayabilir mi?
C'yi bana nasıl diyor ihanet
Evet ya.
Merdivenden indi.
edersin? Senin diyor benim tarafımda olduğunu zannediyordum diyor.
Babaanne kusura bakma, o Jerry bizden. Haha.
Vallahi çok terbiyesiz babaanne.
Ya. Vallahi öyle.
Diyor ki siz o diyor J'ye inandınız diyor. O zaman diyor size iyi şanslar bakalım ne halt edeceksiniz.
Hadi come on. Hadi Kaan abi.
Hadi C'yi geçelim.
Hadi Kaan abi.
Samet.
Oo, maşallah.
Abi geliyorum.
Merhaba.
Ne haber?
İyi sen?
Tanışalım mı?
Parkur kralı olmak bunu gerektirir.
Aynen öyle. Aha J'yi. Lan J'yi iyi misin?
Her şeyi düştü lan var mıdır nedir?
Ha geldim ben de.
Bak.
Kaan abi ne oluyor? <laughs>
Hiç.
Kaan abi.
Siz geçtiniz mi arkadaşlar?
Hı hı.
Aa, bir daha gitti.
Abi siz...
Arkadaşlar ben devam edemeyeceğim.
Arkadaşlar onları babaanne tutukladı.
Tamam.
Gidelim bize polis çağırıyor.
Aynen. Babaanne eski federal. Eski federal babaanne.
<laughs>
Aynen. Biz polis çağırdık.
Ne haber?
Aa bir dakika.
Arkadaşlar.
Bir dakika belge geldi belge. Geli geliyor. Hadi inşallah. Hadi dayısı.
Hadi. Hadi parkur kıyarıydı, ne oldu?
<chuckles> Yürü.
Samet ağacını burnunu kıymak üzere olacağım birazdan.
Bak bak bak. <chuckles> Aa,
Oley!
Oy.
helal olsun gerçekten.
Hani, hadi.
Oha.
Kaçtık lan babaanneden. Nasıl geçeceğiz buradan?
Nereye geldik lan?
J'yi ne yapacağız J'yi?
Yeri. Ne yapacağız? Karşıya mı geçmemiz lazım? Aa karşıda labirent gibi bir şey var.
Aa gücü gittikçe, vücudu gittikçe güçsüzleşiyormuş.
Oyun.
Aa.
Arabalar geliyor.
Kilo verdi galiba.
Duyun lan duyun.
Yazık kıyamam. Buradan geçemeyiz arkadaşlar.
Samet ben nereye gittim bak.
Niye?
Bak neredeyim. Soluna bak soluna.
Neye gittin? Ha oraya gidiyor.
Gel şöyle bak.
<laughs> Orada ne yapıyorsun gel.
Hadi bay bay.
Gel gel.
Buradan gidiyorum ben.
Arkadaşlar Jay diyor ki ben siz devam edin diyor.
Heh.
İyi değilmiş bu.
Ya Jerry sensiz mi devam edeceğiz? Manyak mısın? Gel sen de be.
İyi değilmiş, iyi değilmiş. Babaanne bunu bir şey yapmış.
Sana inanıyoruz Jerry.
Jerry sana inanıyoruz ama Pamir çok inanmıyor gibi.
<chuckles> Ya
Dikkat edin.
Yürüyün diyor, yürüyün diyor.
Ha, yürüyün la yürüyün. La, ya Duygu abla dikkat. Ha yürümüyormuşsun.
Duygu abi mi? Aa, Jerry'e bir şey
Aha öldü.
J'yi araba çarptı J'yi.
Jerry'e araba çarptı. Hayır.
Cino gerizekalı kalk.
Abi.
Araba gelirken üstüne yürüdü arabanın.
Abi şöyle fotoğrafınızı çekeyim de.
Çek
Şova
Çek çek.
kardeşim.
haberi atarız. <laughs> Çektim ha.
C'yi araba çarptı, arabalar duydu.
Vay
Hadi artık
Lan.
he.
gitmemiz gerek ya.
Hadi gel Kaan abi gidiyoruz. Ne yapıyorsun lan Pami?
Ama C'yi öldü. Gerizekalılık yapmayın.
Duygu orası olduğuna emin misin?
Duygu ablam.
Yerini biliyormuş gibi <laughs> gidiyor.
Yo.
Hadi gidelim.
Benim şarjım vardı biraz, gelin.
Hadi.
Benim de biraz var, ben inanıyorum.
Buraya değil pardon.
Allah'ım ne olur bulalım.
Şuradan.
Ya birazcık bir tarafından <laughs> yapıyormuşsun gibi geliyor.
Yok canım. Buradan bir yerden değil yani. Nereden olacak ki başka? Bak bir ağaç var.
Başka yer mi var?
Bir ağaç var. Doğru yolu bulduk herhalde.
Ulan geri mi dönüyoruz?
Bilmiyorum.
Ulan çok.
Samet.
Ben de bilmiyorum.
Diğerleri nerede lan?
Ben çok yanlış yerlere girdim herhalde.
Allah'ım ne oluyor çıkmaz yolu bulmayalım.
Allah'ım ne olur.
Allah'ım ne olur Mahmut Hoca lütfen. Ha, merhabalar, burada yol yok, boş verin, gelin gelin diğer taraf.
Ah!
<laughs> Merhaba. <laughs> Kaan abiye geldi.
Merhaba.
Doğru yolu bulmuşuz galiba bak Samet. Canım benim.
Arkadaşlar burada boş.
İyi.
Buradan buradan gelin.
Ya abi fotoğraf çekip durmasan ya.
Sen sürekli senin popon çıkıyor zaten fotoğraf makinesinde.
Abi.
Her zaman diyedir. En yakın olan değildir.
Ben Duygu.
Bakın nasıl biliyorum.
Aha ağaç.
Gel Duygu geri dön.
Gerçekten mi?
Geri dön geri.
Lan J'ye.
Geri dön, geri dön.
Lan.
Abi J'ye yoga yapıyor J'yi. Koşun koşun, J'yi yoga yapıyor.
Heh.
Gel gel, Duygu nerede?
Allah belanı vermesin.
Bak.
Lan geldi bu babaanneş geldi.
Babaanne geldi.
Oha J'nin ağzına oturdu.
Cin. Ay
Oha bak.
Ay, size gününüzü göstereceğim diyor.
Cin.
Allah'ım ya.
Oğlum babaanne yerin üstüne mi oturdu? Ben de öyle. Allah Allah.
Bende de bir şeyler ama bir göremiyorum.
Manyak mı de neydi? Babaanne iyice sinirlendi baksana.
Diyor ki siz diyor J'yi diyor baştan çıkarmışsınız. O böyle şeyler yapmazdı.
Bak.
Hepsini Kaan abi yaptı zaten. Jerry ile konuşup.
Oha ne alaka lan?
Öyle. Yalan mı?
Vallahi nanay olduk.
Vallahi şimdi bize de oklavayla dövecek. <gasps>
Bu da diyor ki bırak onu diyor. Bu da diyor ki asla diyor ya.
Nerede?
Evet.
Duygu nerede? Helal olsun Duygu.
Senin bugün vallahi çeviğin mükemmel ha.
<laughs> Helal.
Gerçekten Duygu abi bir gel neredeyse öpeceğim seni. Maşallah maşallah.
Nereye gideceğiz?
Nazar değmesin.
İnşallah.
Arkadaşlar yürüyün.
Ne oluyor ya?
Yo bitti.
Boş verin arkadaşlar. Burası uçsuz bucaksız bir yer.
Bir...
Arkadaşlar şuradan mı gideceğiz? Allah. Ben niye
Bir taksi çağırayım
Tabii.
burada kaldım?
da.
Araba inşallah gelmez.
Tabii.
Allah'ım araba gelmez.
<chuckles> İnşallah.
<laughs>
<chuckles>
A, taksi! Bir taksi çağırayım dedim bakın 2 dakikada çağırmışsınız aferin size.
Hani bilmedik ki.
Niye? Mal mıyız biz?
<chuckles>
Taksiye binmeli ki.
Bindik.
Aa, Kübra da burada.
A, Kübra!
Merhaba, ben sizden önce geldim, kusura bakmayın ama ben hızlıca bir taksi atladım geldim. Çünkü orada babaanneyle karşılaştım. Kaçmak zorunda kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Hiç önemli değil.
Kübra keşke bize de söyleseydin ya. Kısa yolu.
Evet. Olsun olsun.
Babaanne çıktı karşıma, ne yapayım?
Hadi gelin. Gelin şuraya gelin. Şu köşeye gelelim.
Geleyim, nereye geleyim?
Bu yaya, bu yaya. Morlu gel.
Ya sen niye gidiyorsun?
<laughs> Morlu gel. Evet arkadaşlar.
Beyazlı gelmesin mi yani? Sen ne demeye çalışıyorsun?
Beyazı gördü zaten. Arkadaşlar, gelelim mi videonun sonuna?
Gelelim.
Ay.
Gelelim.
O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.